Merhaba, Yemek Serüveni'ne hoş geldiniz. Ramazan ayı olduğu için bugün sizlerle pide yapacağım. Bunun için malzemelerimiz bir adet maden suyu, yarım bardak süt, yarım bardak su, çok az sıvı yağ, bir çay kaşığı şeker, bir çay kaşığı tuz, bir adet maya ve galeta unu. Malzemelerimiz bu kadar. Şimdi yapım aşamasına geçelim. İlk önce süt, su, maya ve bir çay kaşığı şekerimizi karıştırdım. Gördüğünüz gibi birkaç dakika onlar bekledi. Şimdi içerisine maden suyumuzu ekliyoruz. Evet, maden suyumuzu da ekledik. Sıvı yağımızı en son ekleyeceğiz. En son hamuru yoğurduktan sonra sıvı yağımızı ekleyeceğiz. Şimdi unumuzu yavaş yavaş ilave edelim. Şöyle. Çok yumuşak bir hamur yapacağız. Şöyle ilk önce yoğurmadan önce şöyle kaşığımızla karıştırırsak elimize yapışmaz. Şöyle unumuzdan biraz daha ekleyelim ve tuzumuzu ekleyeceğiz. Şöyle bir çay kaşığı tuzumuzu şöyle ekleyelim. Aynen. Şimdi bunları güzelce karıştıralım. Hamurumuzu yoğurup ben dönüyorum şimdi. Evet arkadaşlar, hamurumuzu yoğurdum. Kabımızın dibine biraz sıvı yağ ekledim. Hamurumuzu koydum. Şimdi üzerine kalan sıvı yağımızı ekliyorum. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi birazcık da böyle yoğuracağım. Şimdi size hamurumun kıvamını göstereceğim. Şöyle gördüğünüz gibi çok yumuşacık bir hamurumuz oldu. Şöyle uzayan ve yapışmayan. Bıraktığımızda kendini salıyor. Şöyle. Hamurumuzun kıvamı bu. Hamurumuzu kırk beş derecede fırınımızın içine aldım. Üzerine kapağını oturtmadan şöyle kapattım, kurumaması için sadece. Ve şimdi böyle en az yarım saat kırk beş dakika mayalandıracağım. Hamurumuz kabarırken biz de pidemizin üzerine süreceğimiz bulamacımızı hazırlayalım. Bunun için bir silme yemek kaşığı un, çok az su, şöyle birleştirelim. Şöyle biraz bulamaç haline getirelim. Şöyle çırpacağız. Şöyle hafiften şöyle.
Görüyorsunuz. Bunu bulamaç haline getirelim. Evet, pürüzsüz olana kadar çırptım. Görüyorsunuz. Şöyle. Şimdi bunun üzerine kaynayan suyumuzu ekleyeceğiz. Şöyle kıvam tutturana kadar. Şöyle biraz sıcak suyumuzu dökelim. Kaynayan suyumuzu hem de. Şöyle kıvamına bakalım. Çünkü bunu önceden hazırlayıp soğutmamız gerekiyor. Şöyle çok az daha dökelim. Evet arkadaşlar, bulamacımız hazır. Şöyle kıvamına bakabilirsiniz. Şimdi bunu soğutalım. Şimdi hamurumuza bakalım. Kabarmış mı? Gördüğünüz gibi iki katından fazla kabarmış. Tamam. Hamurumuzun mayalanma işlemi bittikten sonra onu tezgah üzerinde çok az unla toparladım. Daha sonrasında galeta unu serdiğim tepsimin içerisine aldım. Şimdi size şöyle kıvamını gösteriyorum. Şöyle. Gördüğünüz gibi şu şekilde. Hamurumuzu dinlenmesi için fırınımızın içerisine aldım. on on beş dakika kırk beş derecede mayalandıracağım. Şöyle. Evet, gördüğünüz gibi hamurumuz fırında bayağı bir kabarmış. Şimdi üzerine bulamacını sürelim. Şöyle kaşığımızı alıp şöyle üzerine gezdiriyoruz. Şöyle bolca sürebilirsiniz. Şöyle elimizle şöyle bastırmadan şöyle yaydırıyoruz her tarafına. Komple dökersek daha iyi olacak. Evet, tam geldi. Şöyle her tarafına gelecek şekilde. Evet. Şöyle sürdük. Tamam. Şimdi şekil verelim. Şöyle. Herkes istediği şekli verebilir.
Evet, pidemize şeklimize verdik. Evet arkadaşlar, ben pidemizin üzerine kavrulmuş susam ve çörek otu serptim. Önceden ısıttığımız iki yüz derece fırında üzeri kızarana kadar pişirelim. Pidemiz pişti. Son hali bu. Sıra geldi sunuma. Şimdi sizin için doku testi yapacağım. Şöyle gördüğünüz gibi puf puf kabarmış. Şöyle. Bakın yumuşacık. Hala sıcak. Şimdiden yapmak isteyen herkese afiyet olsun.